Bayan Kuşbu sayesinde oldu. Vay canına. Bugün büyük bir kutlama yapmalıyız. Bu yüzden gönlünüzce yiyin ve her şeyin tadını çıkarın. Çünkü bugün bizim evimizde çok büyük bir başarı var. Kuhu var ya Kuhu. Benim Kuhu'm, benim karım, bir tanem, hayatımın aşkı ortadan kayboldu. Karım ortadan kayboldu ama biz durmayacağız. Ne üzüntü hissedeceğiz ne kederleneceğiz. Çünkü burada kimsenin umurunda değil. O yüzden hadi eğlenelim.
Ne gösteri ama.
Ne oldu? Neden bu kadar çok stres yaptın? Hı? Göreceksin bak, çok yakında Kuhu'yu da unutacaksın evlat.
<laughs>
Hayat kimse için durmaz evlat. Hı? İlerleyeceksin. Devam et. Hadi devam et oğlum. İlerle. Devam et.
Devam mı?
Evet.
Babam devam et dedi. Devam et. <laughs> Dansım nasıl peki baba?
Çok beğendim.
Doğum günün kutlu olsun baba. Bugün sen de bizimle dans et. Hadi.
Hadi, hadi bakalım.
Hala, amca, teyze, siz de bize katılın.
Senin ağlamanı istiyorum. O zaman ben de dans edeceğim.
Devam et. <laughs> Siz de bize katılın.
Bu bir parti, yas tutmak yok. Hadi bakalım, herkes sahneye.
Hadi kımıldayın, hadi dedim.
Hadi, oynayın.
Tadını çıkarın.
Kuhu nasıl burada olabilir? İmkansız. Hayal görüyor olmalıyım.
Kuhu mu?
Evet baba.
Onun bu partide ne işi var? Avdeş Kuhu'nun gittiğini söylemişti.
Teşekkür ederim.
Nereye gitti? Ne yaptığını çok iyi biliyorum. Sen günahlarını unutabilirsin ama ben unutmam. Bu nasıl olabilir? Kuhu nasıl geri gelebilir? Bu imkansız. Sonunda. Sen oğlum Avdeş'le benim hayatımızı mahvettin. Avdeş'imi peşinden koşturup delirttin. Seni hayatımızdan çıkarmam gerek. Avdeş'imi rahat bırakıp buradan gideceksin. Bir daha dönmemek üzere. Bu kız bu eve nasıl geri gelebilir? Onu uzaklaştırmak istemiştim. Hatta bir sürü para verdim.
Para mı?
Affet beni Kuhu. Affet beni. Onları durduramadım. Seni zamanında kurtaramadım.
Rajeev'in haline bak. Tanrım, ona merhamet et.
Sen burada mıydın?
Bahsettiğin parayı kime verdin?
Sadece parti malzemeleri almak için para verdim. Malzemeler geldi mi diye bakmaya gelmiştim.
Malzemeler mi? Sen mi? Ne zamandan beri ev işlerini düşünmeye başladın?
Ne demek ne zamandan beri? Burası benim evim. Tabii ki düşünüyorum. Başka kim düşünecek?
Bahane üretme bana. Sorduğum soruya cevap vereceksin. Kuhu nerede?
Kuhu'nun nerede olduğunu nereden bilebilirim? Ama sen biliyor musun? Onunla birlikte olan sendin değil mi? Söyle bana. Sen söyle.
Bahane üretmeyi bırak, sorularıma düzgün cevap ver. Kuhu nerede?
Parayı kime verdin? Kuhu'yu nereye götürdüler söyle.
Sen yaptın. Kuhu'yu sen kaçırdın. Onu kaçırdın ve şimdi ortada yok. Önce oğlun o kızla başa çıkamadı. Şimdi de aynı şeyi annesi yaptı.
Adeş, sen miydin? Kuhu'yu kaçırdın. Şimdi de bana yerini mi soruyorsun?
O yaptırdı. Ama sen her şeyi berbat ettin. Şimdi bana açık ve net bir cevap ver. Kuhu nerede? Söyle hadi.
Kuhu'nun yerini nereden bilebilirim?
Sabrımı zorlama benim. Açık açık söyle yoksa...
Bir dakika. Burada hesap sorup duracağına içeri gidip de bir bak. Kuhu içeride.
Ne? Onu gördün mü?
Kuhu'yu içeride gördüm.
Sen onu sen de mi gördün?
Kuhu yenge?
Bumi, az önce Kuhu'ya mı seslendin?
Evet. Ben az önce Kuhu yengeyi gördüm sandım.
Bir daha onun adını anma.
Kesin şu saçmalığı. Ben e, hepinizden özür dilerim. Bazı özel nedenlerden dolayı parti burada bitmek zorunda. Lütfen yanlış anlamayın. Davet edildiğiniz başka bir parti varsa oraya geç kalmanızı istemeyiz. Şimdilik vedalaşalım. Rica ediyorum. Lütfen.
Kuhu!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.